Ben Nesli Belgesel İncelemesi. Ben Nesli, The Century of the Self, Adam Curtis'in iki bin iki yapımı dört bölümlük İngiliz televizyon belgesel dizisidir. birinci Bölüm Mutluluk Makineleri. Edward Bernays'ın amcası Sigmund Freud'un fikirlerini insan topluluğunun manipülasyonu için nasıl kullandı, kullandığından bahsedilir. Ürünlerin simgeleştirilerek duyguya hitap etmesi, kişi tarafından arzulanması ve ürünün satışı hedeflenir. Böylece kişi ürünle duygusal bağ kurar, ürünü ihtiyacı kapsamında değil, duygularına hitap sebebiyle alır. Bernays'in kitle toplumu üzerindeki manipülasyonunun başarılı olması, insanların arzularını değil, arzuların insanları yönettiği durumunu gösterir. Başarılı olduğunu gören Bernays ise insanları kendi ve diğerleri olarak görmekte ve kendi dışındaki insanları aşağılamaktadır. İnsana birey olarak değil, sürü gözüyle bakar. İnsan doğasının gereği olan duyguları, arzuları çıkar için yönlendirir. Psikolojinin toplumsal kontrol yöntemi olarak kullanılması, Sigmund Freud'un insana kötümser bakış açısını destekler nitelikte ilerler. Bölümün adından da anlaşılacağı üzere gerçeği görmekten kaçınan, daha iyi, mutlu hissetme uğruna adeta makineleşen pasif tüketici insanların oluşması da bir insandan kaynaklanmaktadır. Freud'un insana bakış açısı gibi. İkinci bölüm Rıza Mühendisliği. Anna Freud babasının ölümünden sonra onun düşüncelerini dünyaya yaymak adına çalışır. Bireylerin içsel güçlerini kontrol etmelerinin mümkün olduğuna inanan Anna Freud, çocuklara toplum kurallarını öğreterek içsel güç kontrolünün mümkün olduğunu söyler. Tek gereken toplumun normal kabul ettiği davranışları, tutumları öğretmek ve uygulanmasını sağlamaktır. Bu yaklaşımla insanın duyguları yok sayılmış, adeta programlanabilir bir cihaz olarak görülmüştür. Anna Freud'un bu düşüncesiyle terapi gören Bob ve Mary yetişkin, yetişkinliklerinde mutsuz ve kaygılı birer birey olmuş, en sonunda içlerinde bulunduğu bunalıma dayanamayıp intihar etmişlerdir. Özellikle Mary'nin Freud'un evinde intihar ettiği gerçeği kuramın uygulamasındaki problemlerin ciddiyetini gözler önüne serer. Psikanaliz ile zihinlerin işleyiş biçimini değiştirmek, kapasitelerini genişletmek hedeflenmiştir. Böylece iyi, uysal bir toplum oluşturulacaktır. Hedefi gerçekleştirmek ve tüketimin devamlılığını sağlamak için de şu şekilde davranmak sizi hoş bir kişi yapar. Bu ürünü almalısınız çünkü herkes alıyor gibi aidiyet duygusu oluşturularak bahsi geçen davranış sonucu kabul görüleceği mesajı verilmiştir. Kişiyi ve onun kendine has özelliklerini görmeyerek ortak bir kimlik kazandırma çalışmaları kışkırtıcı psikolojik yöntemlerle acımasızca gerçekleştirilmiştir.
Cameron ise kötü güçlerin varlığını kabul ederek bunların kontrol ve yok edilebilir olduğundan bahseder. Psikoterapinin uzun bir süreç olduğunu düşünürsek E C T uygular. Bu sayede eski yaşantıları ortaya çıkarmak yerine silmeyi tercih eder. Özetle boşalt, doldur gözüken bu uygulamada insan zihnine çöp kutusu muamelesi yapmıştır. Bütün deneylerin başarısız olmasıyla nihayet insan zihninin karmaşık olduğu sonucuna varılır. Marcuse ise kötülüğün insanın içinde değil toplumsal yapıda olduğu görüşündedir. Duyguların bastırılmasının bu durumu daha da tetiklediğini savunur. Üçüncü bölüm. Hepimizin kafasında bir polis geziyor. Freud karşıtlığı belirgin bir hal almıştır. Reich, bilinç dışı güçle, bilinç dışı güçlerin iyi olduğu ama toplumun bu güçleri bastırmasının tehlikeli olduğu görüşündedir. Duygusal özerklik yoluyla devlet tarafından amaçlanan tek boyutlu insan olmaya karşı çıkılacağını düşünerek uygulamalar geliştirir. İnsanların artık bireyselliğini yansıtılmasını istemesi üretim sistemini zor duruma sokmuştur. Bireylerin kendini farklı ifade etme biçimleri yaşam tarzı kavramını doğurur. Bu kavramla birlikte şirketler ürünlerini bireyleri özgün hissettirecek şekilde teknoloji yardımıyla üretmeye başlar. Haliyle dokunabilecekleri, satış sağlayabilecekleri yeni bir duygu bulmuşlardır. Özel, farklı olma. Bunu gerçekleştirebilmek için var olan ürünlerin çeşitliliğini arttırmak ve kişiye özel hissettirecek sloganlar bulmak satış için yeterli olacaktır. Yeni ürünler sonucu yenilenen piyasa neticesinde insan bir kez daha arzusunun kölesi olmuştur. Dördüncü bölüm. Keating'de şarap yudumlayan sekiz kişi. Freudyen düşüncenin nasıl politikaya geçirildiğinden bahsedilir. Tüketici kuralları felsefenin politikaya uyarlaması fikri mevcuttur. İnsanların bir sosyal sınıfa girmeyi istemediklerinin gözlenmesiyle bireyler gelirlerine ya da siyasi görüşlerine göre değil, psikolojik ihtiyaçlarına göre sınıflandırılırlar. Böylelikle politikada arzu ve isteklere yönelir. Bireylerin arzularını anlayıp doyurma temelli yeni demokrasi anlayışı gelişir. Bu anlayış elitist politikanın sonu olur. Son bakış. Arzu ve isteklerimizin kötü niyetle kullanılabilecek bir açık olmaktan çok bizi biz yapan özellikler olduğu görüşündeyim. Duyguları yönünden davranmayan, duygularını ifade edemeyen ya da duygu niteliğine sahip olmayan bir varlığın insan olduğunu düşüneceğimizi de sanmıyorum. Nitekim hissiyatımızın farkında olmak, nedenini anlamaya çalışmak ve bu içsel süreci dışarı yansıtmak insan olmanın doğal bir sonucudur.